Ali Karahasanoğlu. Kur'an kurslarının boya badanası C H P'den. Çocuklar kitapları okuma yerine resimlere bakarak hızla sayfaları çevirirler. Onun içinde kitapları hazırlayanlar yazılı metinlerin içine mutlaka görseller yerleştirirler. Bu aslında doğru bir metottur. Yeter ki kitabı görselden ibaret saymayın. Gazetecilikte de aynı metot geçerlidir. Bizim gibi sonradan gazeteci olanlar silme haberlerle sayfayı doldurursa tecrübeli gazeteci abilerimiz uyarır, sayfayı rahatlatın. Sorarsınız ne yaptık ki, sayfayı ne yaptık da sıktık, sayfayı nasıl rahatlatacağız, tecrübeliler anlatır. Bak şu yazıdan ibaret haberin içine bir haber koyarsanız, haberin metninden bir kısmı çıkarıp yerine fotoğraf koyarsanız, hem sayfayı rahatlatırsınız hem haberi rahatlatırsınız, okuyucu sıkılmaz. Bunlar mesleğin ince ayrıntıları ama işin esasını da kaçırmamamız lazım. Sayfayı görsellerle doldurup haberin aslını doğru dürüst vermediyseniz veya kitabı fotoğraflarla kapatıp bilgi namına bir şey koymadıysanız, haberi okutmak veya bilgiyi aktarmak amacıyla gazetenin veya kitabın içine serpiştirmeniz gereken fotoğrafları bilginin önüne geçirip her tarafı kaplar hale getirirseniz bilgiyi yok edersiniz. Göze hitap etmiş olursunuz, beyne değil. Günlerdir bekliyorduk. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in eğitimde birlik var, tevhidi tedrisat var, kanunu var. Diyanet okul öncesi eğitim birimi kuruyor. Okul öncesi eğitim Diyanet'in işi mi, Milli Eğitim'in işi mi? Sıbyan mekteplerini kurmuşlar, kurumsallaştırmaya, kalıcılaştırmaya, zorunlu yapmaya çalışıyorlar. Bu kafayla orada işte bilimin B'si yok, fiziğin F'si, matematiğin M'si de olmuyor üniversiteye gidince sözlerine son aylarda helalleşme üzerinden dindarları tavlamaya çalışan genel başkanları ne diyecek merak ediyorduk. Bir hafta sonra C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu lütfetti, Özgür Özel'in adını anmadan şu sözleri sarf etti. Plan ve Bütçe Komisyonu üyeliği yaptığım dönemde Diyanet'in öğrencilere verdiği derslerin kitaplarını istedik. Son derece güzel hazırlanmış, renkleri güzel seçilmiş. Kemal Bey'in anlatımını okuyunca, ha işte özden uzak şekle saplanan bir bakış açısı, şekli içeriye tercih eden bakış açısı. Hem de hangi konuda? Din konusunda, Kur'an öğretimi konusunda. Kitap içeriğindeki bilgileri okudum, ben de faydalandım, çok güzel bilgilerdi diyeceğine, çocukların aldıkları kitapların fotoğraflarına bakmasındaki gibi koca C H P'nin genel başkanı yetmişini aşmış Kemal Bey, her ne kadar eski yıllardan bahsediyor olsa da bugün de aynı kanaatte olmalı ki renkleri güzel seçilmiş diyor. Lütfen okurlarım, siz de aynı metodu uyguluyormuşsunuz, gazetecilikte bile varmış, niye itiraz ediyorsun demesinler. İşin özünü şeklin önüne geçirmesinler.
Özü anlatmak için estetikten yararlanmak başka, yetmişini aşmış bir parti genel başkanının Kur'an öğretme amaçlı bir kitabı anlatırken ilk aşamada renkler güzel seçilmiş demesi başka. Devam ediyorum, Özgür Özel'e cevap verir gibi yapan C H P Genel Başkanı'nın sözlerini aktarmaya. Çocukların Kur'an'ı rahat öğrenebileceği materyaller hazırlanmıştı. Ben Diyanet İşleri Başkanlığı o dönem kutladım. Dolayısıyla Diyanet'in bu çerçevede çocuklarımıza, isteyen ailelerin çocuklarına Kur'an'ı öğretmesi kadar doğal bir şey yoktur. Sanırsınız ki Kemal Bey'in Diyanet İşleri Başkanlığı kutladığı çocuklara Kur'an öğrenme amaçlı kitaplar şimdi toplanmış, depolara atılmış, yerine başka kitaplar var da Kemal Bey onun için o dönem kutladım diyerek bu değişikliğe işaret ediyor. Yok böyle bir şey, o dönem kitaplar hangileri ise bugün de aynıları. Ama işin özüne itiraz etmek isteyip de edemeyenler, milyonlarca dindar seçmenin oyuna göz dikenler konunun etrafından dolaşıp böyle zoraki cümlelerle esas niyetlerini gizlemeye çalışıyorlar. Niyet okuması yapmayalım, Kemal Bey'in konuşmasının devamındaki gerçek niyeti gözler önüne serelim. Kemal Bey'in partisinin Grup Başkan Vekili Özgür Özel ne diyordu? Tevhidi tedrisat var, kanunu var. Hatta o konuşmasının sonrasında tevhidi tedrisatın anayasada yer aldığını da tekraren belirtti Özgür Özel. Şimdi de genel başkanları konuşuyor. Anayasanın yirmi dördüncü maddesinde de bu açık ve net belirtiliyor. Gerçekten de Kur'an kurslarının annelerin babaların güven içinde çocuklarını gönderebileceği mekanlar olması gerekiyor. Ne demek şimdi bu? Grup Başkan Vekilinin karşı çıktığı sıbyan mektepleri mi açılıyor diyerek hedef gösterdiği okulları Genel Başkan Kemal Bey savunuyor mu yoksa çaktırmadan yeriyor mu? Nedir güven içinde çocuklarını gönderebileceği mekandan kasıt? Okullar için böyle bir söz sarf ediliyor mu ki Kur'an kursları için böyle bir şey söyleniyor? Ne demişler? Katranı kaynatsan da olmaz şeker. Devamını getirmeyeyim. Ama hepsi bir kenara, Kur'an öğrenimi için hazırlanan kitaplara içerik çok güzel, hepimizin çocuklarımızı, torunlarımızı bu kurslara yollamamız, bu bilgilerle donatmamız gerekir diyeceğine, kitapların renkleri üzerinden yorumunu yapan Kemal Bey, Kur'an kurslarında verilen güzel ahlak, iyilik, kardeşlik, barış gibi kavramlar üzerinden oradaki eğitimi yorumlayacağına bakış açısını şöyle özetliyor. Bazı kursların badana boyalarının C H P il örgütleri tarafından yapıldığını da belirtmek isterim. Tabii ki kurs binalarının boya badanasının da yapılması gerekir ama Kur'an öğretilen kursları bilimin B'si yok, fiziğin F'si, matematiğin M'si de olmuyor üniversiteye gidince diyen Grup Başkan Vekilinin sözleri sonrasında partinin resmi görüşünü açıklayacağınızda yaklaşım biçiminiz boya badanasını bizim partililer yapıyor şeklinde mi olmalı?
Şöyle yüksek sesle biz Kur'an öğretilen kursları matematiğin M'sinin bile olmadığı ifadeleriyle mahkum etmeye kalkışan grup başkan vekillerine partimizde yer yok. Arkadaşımıza söyledim, ya istifa edecek ya da biz parti olarak gereğini yapıp kapının önüne koyacağız demesi gerekmez miydi? Sizleri duyuyor gibiyim, sen neyin kafasını yaşıyorsun Ali Bey, bunların eline imkan geçse o kitapların renklerine de bakmazlar, kursların boya badanısını da geçer, camileri ahıra çevirdikleri gibi, kitapları toplattırdıkları, yaktırdıkları gibi iki bin yirmi birde de bin dokuz yüz kırklı yılları bize yaşatırlar diyorsunuz. Ne diyeyim, haklısınız.
Selçuk Türkyılmaz. Din hassasiyeti mi, liberal muhafazakarlık mı? Etrafımızda olup bitenleri anlamaya çalışırken hiç kimsenin bilmediği, sadece birkaç kişinin şahit olduğu ve hadiselerin gizemini çözmeye yarayacak şaşırtıcı bir haber elbette ilgi çekicidir. Fakat aradan birkaç zaman geçtikten sonra bu yeni bilginin toplumsal olayların izahı açısından tek başına çok da değerli olmadığını anlarız. Bu durum FETÖ gibi uzun bir geçmişi olan bağımlı yapılar için özellikle geçerlidir. Dini bir cemaat görüntüsü altında İslam'a aykırı düşünceler tabiri caizse ideolojiye dönüştürülmüş ve bir takım fiili durumlar din adına meşrulaştırılmıştı. Bu sebeple aklı başında bir kimsenin on beş Temmuz'dan geriye doğru bakarak şaşırmış gibi yapması inandırıcı olamaz. Nitekim geçmişte FETÖ ile içli dışlı bir hayat yaşamış bir takım kimseler ahmak olduklarını beyan ederek gayrimeşru duruma açıklık getirmeye çalıştılar ama inandırıcı olamadılar. Zira geçmiş sırlar içerisinde anlaşılmayı bekleyen gizemli hadiselerden oluşmuyor. FETÖ gibi kolonyalizm atığı bağımlı yapıların A B D emperyalizminin coğrafyamızdaki kolu olarak hizmet gördüğü çok açıktı. Örneğin bin dokuz yüz doksan birde birinci Körfez Savaşı başladığında coğrafyamızın genelinde kara bulutlar dolaşıyordu. FETÖ elebaşı o yılın sonlarına doğru her gece İsrailli çocuklar için sabahlara kadar gözyaşı döktüğünü söylediğinde önemli gazetelerin tamamında haber olmuştu. Çünkü bu adam zaten Yahudi sermayesine göz kırptığı için sözünün duyulmasını istiyordu. Bu cümleyle kendini ve grubunu pazarlamıştı ve tarafı da çok belliydi. Siyaset dünyası, entelektüeller, dini ve ladini gruplar bu sözden haberdardı. O günün kayıtlarını incelediğimizde herhangi bir tepkinin izine rastlamak kolay olmayacaktır. Kendi grubunun da bu tercihi benimsediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Sonraki yıllar FETÖ ileri gelenlerinin İsrail'le açık temasları, elebaşının tercihinin genel kabul gördüğüne işaret eder. Bunlar da sır denilecek olaylar değildi. FETÖ elebaşı İslamiyet karşısında yer alan din olgusundan hareket etti. Terör elebaşı bin dokuz yüz doksan birin sonlarına doğru İsrailli çocuklar için sabahlara kadar gözyaşı döktüğünü söylediğinde sadece bir dramatizasyon ustası değildi. Dini kavramları ve dini hassasiyetleri, hatta geleneksel dini anlayışları ve kalıpları ustaca kullanıyordu. Yaşayan bir evliya gibi hareket ediyor, zaman ve mekanın sınırlarının kendisi için geçersiz olduğunu gösteren bir dil kullanıyordu.
Çoğu kimse onun Papa ikinci. Jean Paul ile görüşmesine odaklanır. Fakat bu görüşme terör elebaşı için ulaşılan bir aşamaydı. FETÖ'yü izah etmek isteyenlerin bu görüşmeden önceki gelişmelere odaklanması gerekir. FETÖ elebaşı yaşayan bir evliya gibi hareket ederek din üzerinden meşruiyet devşirmişti. Aslında dinimizi kirletmişti fakat bunu yaparken genel manada din olgusundan yararlanmıştı. Hem dramatizasyon hem de dini alanın aleni kullanımının geniş bir eleştiriye tabi tutulmaması entelektüel bir zaaf olarak tarihe geçmelidir. Entelektüel kavramını özellikle tercih ettim. Zira FETÖ, İslamiyet'le sınırlı bir ilişkiye sahipti ve esasen din dışı sahalarla ilgileniyordu. Liberal muhafazakarların Avrupa ve A B D hayranlığı, din üzerinden meşruiyet kazanan bu hareketin İslamiyet'le karşıtlık içeren niteliklerinin görülmesine imkan vermedi. O dönemlerden itibaren bir takım çeviri kitaplar söylem düzeyinde karalanmaktaydı ve yeni bir yayıncılık anlayışı hakim oluyordu. Çok erken bir dönemde dini gruplara sızdılar. Çok erken dönemlerde bir takım dini grupların içeriden müdahaleleri açık olduğunu söyleyebilirim. Bunun önemli sonuçları oldu. Grup davranışlarını öne çıkardılar ve özellikle birlikte hareket etmelerine imkan veren araçları kullandılar. FETÖ'nün gazete ve dergileri bir baskı aracıydı. O dönemler geride kaldı fakat sosyal medya platformlarının bir saldırı aracı gibi kullanılması bir takım davranışların kalıcı hale geldiğini gösterir. Dışarıdan bakıldığında dini hassasiyet örneği olarak algılanacak çıkışlar, İslamiyet açısından oldukça sorunlu davranışlardır. Çünkü asıl olarak grup hassasiyeti ve dayanışması gösteriyorlar. Bu yönlendirmelere çok açık bir durumdur. FETÖ gibi İslamiyet'le ilişkisi oldukça sorunlu bağımlı yapılar karşısında entelektüel bir hassasiyet gösterilmediğini söyledik. Aynı şekilde din dışındaki alanlara yönelik aşırı ilgisi üzerinde de durulmamıştı. Hatta liberal muhafazakarlar bu yapının coğrafyamızın bütünündeki faaliyetleriyle hesaplaşmış da değillerdir. Fakat çok ilginç bir şekilde sürekli olarak din hassasiyetiyle ortaya çıkmayı başarıyorlar. Selçuk Türkyılmaz.